Ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulü rabbina bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Sevgili müminler, okuduğum ayetlerde Allahu Teala namazla ilgili bazı bölümleri açıklıyor. Mesela ilk okuduğum ayet Nisa suresi 102. ayet-i kerimeydi. Allahu Teala bu ayet-i kerimede savaş esnasında bile namazın cemaatle nasıl kılınacağını açıklıyor. Savaş esnasında birbirleriyle Müslümanların karşı taraftaki kafirlerle nasıl savaşacağını ve nasıl namaz kılacağını tarif ediyor. Yani terk etmek yok. Birbirleriyle savaşırken bile namazı terk etmek yok.
Terk etmek yok mu? O zaman demek ki iki grup oluyor. Bir grup çatışıyor, ötekiler arkada duruyor.
İşte onu tarif edecek şimdi. Sen de içlerinde bulunup onlara namaz kıldırdığın zaman, yani savaş esnasında sen de içlerinde bulunup onlara namaz kıldırdığın zaman onlardan bir kısmı seninle beraber namaza dursunlar. Bir kısmı. Herkes namaza durmuyor. Bir kısmı savaşacak, bir kısmı namaza duracak. Silahlarının yanlarına alsınlar. O namazı duranlar da. Silahların yanında olacak. Böylece namazı kılıp secde ettiklerinde diğerleri arkanızda olsunlar. Sonra henüz namazını kılmamış olan bu diğer grup gelip seninle beraber namazını kılsınlar. Ne demek bu? Birinci rekatı, birinci yarısı kıldı imamla birlikte.
Oraya koydum mu?
Ben evde
Çıkarım. Birinci, yani yarısı imamla birlikte birinci rekatı kılacak. Secde bitince ikinci grup imama uyacak. O birinci grup konuşma yapmadan, aralarında dünya kelamı konuşmadan savaşa yeniden devam edecekler. Onları bekleyecek veya. Bu şekilde iki rekat kılındı mı? Bakın, iki rekatlı bir namaz ise namaz bitti. Kime göre? İmama göre. Ama cemaate göre bitmedi. Diğer yarısı gelecek, ikinci rekatı kendisi kılacak. Ondan sonra öbürküler savaşa devam edecek. Savaş devam ediyor. Bakın, savaş esnasında namaz nasıl kılınıyor? Ve onlar namazı bitirince bu sefer diğerleri gelip kendileri ikinci rekatı kılacak. Eğer iki rekatlıysa, dört rekatlıysa o ayrı. Dört rekatlıysa yine aynı şekilde bu şekilde birbirlerini devam ederek dört rekatı tamamlayacaklar. Yani iki rekat imamla kılmış olurlar, diğerleri iki rekat kendisi kılmış oluyor. Diğer grup gelip seninle beraber namazlarını kılsınlar ve onlar da ihtiyat tedbirlerini ve silahlarını yanlarına alsınlar. O kafirler arzu ederler ki siz silahlarınızdan ve eşyanızdan gafil olsanız da üstünüze birden baskın yapsalar. Bunu istiyorlar o kafirler. Eğer size yağmurdan bir eziyet olur yahut hasta bulunursanız silahlarınızı bırakmanızda size günah yoktur. Yani yağmur yağıyor o anda, o esnada. Yağmurdan ıslanıp çalışamaz hale gelecek bir silah varsa, mesela diyelim ki bugünkü tabancalar.
Evet.
Yağmurda ıslanıp da çalışmamazlık durumu varsa onu diyor arka tarafa kuru bir yere bırakabilirsin. Peki bunu niçin anlatıyor? Demek ki savaş esnasında bile cemaatle namaz kılınacak. Ya sen tek başına kıl, ben tek başıma kılayım. Yok. Var mı böyle bir şey? Yok. Ama bizim cemaatimizde var. Bizim cemaatimizde var. Niye var? Çünkü evde kılması daha rahat geliyor. He?
Evde kılması daha rahat geliyor. Allahu Teala savaş esnasında bile cemaatle namazı emrediyor bu ayet-i kerimede. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabeden birine, ama bir sahabi Abdullah İbni Mektum. Bu sahabi diyor ki ya Resulallah bana izin verir misin? Sabah namazına gelmeyeyim ben. Benim gözlerim görmüyor. Oraya buraya çarpıyorum. Dediği şey ne biliyor musunuz? Evden camiye ip bağla, ipe tutuna tutuna gel diyor. İzin vermiyor. Sabah namazına geleceksin diyor. Ya ben namazımı kılıp yatayım. Çok rahat oluyor değil mi? He? Ya çok rahat oluyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ama birisine bile sabah namazına geleceksin diyor. Ama bizim cemaatimiz maşallah ne öğlene geliyor, ne ikindiye geliyor, ne akşama geliyor, ne yatsıya geliyor, ne sabaha geliyor. Sabah zaten yok. Yani hemen belki de hemen namazını kılıp işe gidecek. Onlar hariç. İşe gitmeyenlere diyorum ben. Adam saat 8'de işbaşı yapacak. 9'da işbaşı yapacak mesela. Ama kalkıp evde kılıyor namazını, camiye gelmiyor. Halbuki Allahu Teala savaş esnasında bile cemaatle namazı emrediyor. Bakın ayet-i kerime. Nisa suresi 102. ayet-i kerime. Sonra Peygamber Efendimiz cemaatle namaz emrediyor. Ama bizim günümüzdeki Müslümanlar diyelim, ufacıcık bir bahane buldu mu hemen kendisi kılıp işini hallediyor. Yani camiye gitmeyi kendisine çok görüyor diyelim. Öyle söyleyelim. Camiye geliyor ama her vakit gelmiyor. Bir vakit geliyor mesela. Veyahut da sadece cumadan cumaya namaza geliyor. Sevgili cemaatimiz, bu ayet-i kerimeden şunu anladık. Cemaatle namaz kılma zor şartlar altında dahi olsa devam edecek. Zor şartlar altında. Savaş esnasında bile olsa cemaatle namaz kılınacak.
Evet. Peki namazı bir mümin, bir Müslüman terk edebilir mi? Hayır. Asla terk edemez. Üstü pis olsa dahi. Affedersiniz, çalıştığı elbisesi pislik içinde dahi olsa, insan pisliği içinde dahi olsa namaz kılmak zorunda. Vaktini geçirmeyecek. Hocam nasıl olacak peki? Hadesten taharet, necasetten taharet var. Bakın mesela o deminki Abdullah İbni Mektum dedik ya. O şahıs bir gün yanlışlıkla tuvalet çukuruna düşüyor. Bir gün iki gün bulunamıyor. Bulunduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki namazlarını kıldın mı? Namazlarını kıldın mı Abdullah? Yani o çukurun içinde dahi olsan namazlarını kaçırmayacaksın. Demek ki Müslüman namazını kaçırmayacak. Niye? Çünkü Allahu Teala şöyle buyuruyor. Çünkü namaz müminler üzerine vakitleri belli bir farzdır. Vakitli farz kılınmıştır. Bir. İkincisi, daha sonra okuduğum ayet-i kerimede günahkarlara soruluyor. يَتَسَاءَلُونَ عَنِ الْمُجْرِمِينَ. Mücrimlere sorulur. مَا سَلَكَكُمْ ف۪ي سَقَرَ. Cehennemde bir sakar denilen yer var. İsmi Sakar. Bu sakara sizi sokan nedir diye sorulur. Onlar şöyle cevap verirler. Galu lem nekü minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik. Namaz kılmıyorduk. Adım Ahmet Mehmet ama namaz kılmıyorum.
Eğer adın Ahmet, Mehmet, Müslüman bir isim de namaz da kılmıyorsan, size bir örnek vereyim, hemen komşumuz yan tarafta. Ali ismi, kardeşin ismi Hüseyin, boynunda haç taşıyor. Niye? İslamiyet'ten uzaklaşmışlar. Namaz kılmaya kılmaya Hristiyanlaşmışlar. Hemen yanımızda, yan komşumuz, yan komşumuz. Çocuklarını Hristiyan gibi yetiştiriyorlar. Kendileri de Hristiyanlaşmışlar. Ama adı Ali. Adı Hüseyin. Niye böyle oldu? Diyor ki bizim babamız bize bu ismi vermiş. Adet, gelenek, görenek diye. Halbuki öyle değil. Çünkü dedesi belki de babası Müslümandı. Babası yaşamadı İslamiyet'i. Bunlar da yaşamadı ve Hristiyanlaştılar. Biz de namaz kılmaya kılmaya, Allah muhafaza, neslimiz bizden görmeyecek. Namaz kılmayı görmeyecek bizden. Bu sefer etrafına bakacak. Hele hele bu Almanya'da etrafına bakacak. Etrafındaki insanlar da Hristiyan olduğu için onlar da yavaş yavaş Hristiyanlaşacaklar. Çünkü anada babada görmüyor. Görmediği zaman ne yapacak? Etrafına bakacak. Evet, devam edelim. Bakın ne diyor Allah-u Teala. Hemen bitireceğim. Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik birincisi. İkincisi, yoksulu doyurmuyorduk. Yoksulun karnını doyurmuyorduk. Batıla dalanlarla birlikte biz de dalıyorduk. Ceza gününü de yalan sayıyorduk. Yani ahiret yoktur. Biz hesaba çekilmeyeceğiz diyorduk. Sonunda bize ölüm gelip çattı. Ölüm gelip çatınca geriye dönüş olmuyor. Ve Allah-u Teala onları o şekilde yakalıyor. Onlar için فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Allah Allah. Artık şefaatçilerin şefaati onlara fayda vermez. Yani ne demek bu? Peygamber Efendimiz şefaat ediyor değil mi? Veyahut da bir dostu, bir yakını onun için şefaat ediyor. Ya Rabbi onu da affeyle. Yok. Af yok.
Ne kadar şefaat ederlerse etsinler. Çünkü onlar namaz kılmıyorlardı, fakiri doyurmuyorlardı, ahirete inanmıyorlardı. Ahirete inanmadıkları için Allahu Teala onları o şekilde cehenneme atıyor. Böyleyken onlara ne oluyor ki adeta aslandan ürküp kaçan yaban eşekleri gibi hala öğütten yüz çeviriyorlar. Ya aslandan hiç yaban eşeğinin veya zebranın aslandan, ceylanın kaçtığını gördünüz mü belgesellerde? Gördünüz değil mi? Ben gördüm. Ben belgeseli biraz fazla severim. Mesela can havliyle kaçıyor. Can havliyle. Niye? Aslan onu yiyecek. Can havliyle kaçıyor. İşte onlar, yani deminki saydığı kişiler, mücrimler, İslam'dan öyle kaçıyorlar. Sanki aslan görmüş gibi. Öğütten yüz çeviriyorlar. Demek ki muhterem müminler, namazımızı cemaatle kılmaya gayret etmeliyiz. Allah'ın emri ve Peygamber Efendimizin uygulaması bu şekilde. Cemaate çok devam etmeliyiz. Mümkün mertebe. Eğer işteysek, oradan tabii ki cemaat olarak camiye gelemeyeceğimiz için hiç olmazsa eve geldiğimiz zamanlarda ya yorgunluğu namazla atacaksın. Camiye gelerek atacaksın yorgunluğu. Ben biraz yatayım, dinleneyim deyip uykuya vermeyeceksin. Namaz, namaz, namaz. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Es-salatu imadü'd-din. Namaz dinin direğidir. Evet, çaresi yok. Evet, evde kılıyorsun, hemen yatıyorsun. Ama o olmuyor işte. Allahu Teala bu ayet-i kerimede bize cemaatle namazı emrediyor. Peygamber Efendimiz uygulaması cemaatle namaz kılmak. Çaresi yok. Ama dahi olsan sabah namazına geleceksin diyor Peygamber Efendimiz. Evet sevgili müminler, birkaç da duyurumuz var. Hemen Cuma'ya geçiyoruz. Birincisi, Cuma'dan sonra, namazdan sonra kendi camimiz için para toplayacağız inşallah. Elimizden geldiğince yardım edelim camimizin ihtiyaçları için. İkincisi, haftaya mı başkanım? Kermesimiz var.
Kermesi afişler asıldı, dağıldı ama siz de komşularınıza, arkadaşlarınıza, akrabalarınıza kermese getirin. Kermese getirmeye çalışın yani. Bu şekilde biz de, yani camimiz de kalkınsın. Üçüncüsü, sevgili müminler, eğitimler devam ediyor biliyorsunuz camimizde çocuklarımız için. Muhakkak çocuklarımızı eğitime gönderelim. Ve bir de yaşlılar için ve gençler için akşamla yatsı arası Kur'an bilenlere Kur'an, bilmeyenlere, yani özür dilerim, bilenlere Kur'an'ı okuyoruz, okutuyoruz, hatalarımızı düzeltiyoruz.
Buraya gel Buraya gel, şuraya gel.
Bilmeyenler için de Elif B'den, Elif Ba'dan dersler vererek onları Kur'an okumaya alıştırıyoruz inşallah. Onun için içimizde Kur'an öğrenmek isteyen varsa yaşlılardan veya gençlerden, onlar da gelsinler akşam namazıyla yatsı namazı arasında camimize ders veriyoruz. Evet. Allah hepinizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.